Merhaba değerli takipçilerim. İndirim Köşesi kanalıma hoş geldiniz. Bim marketlerde yirmi dört Aralık iki bin yirmi dört Salı aktüel kataloğu çıktı. Kataloglardan en erken haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İlk ürünümüz Derme Yaş Hurma seksen dört buçuk T L. Nutova'dan kabak çekirdeği iki yüz gram elli yedi buçuk T L. Simbat çiğ badem üç yüz gram yirmi dokuz buçuk T L. Fiskobirlik'ten kabuklu fındık bin gram yüz doksan dokuz buçuk T L. Simbat kavrulmuş kaju yüz otuz dokuz buçuk T L. Nutbis'ten tuzlu yerli dakato çekirdek yirmi dokuz buçuk T L. Nutbis'ten soslu cips fıstık yirmi dokuz elli. Orgeva'dan çıtır nohut yirmi beş T L. Gürsoy kavrulmuş fındık içi dört yüz gram yüz doksan T L. Simbat mısır kavurgası iki yüz gram yirmi beş T L. Nutbis'ten kavrulmuş yerli badem yüz kırk dokuz elli. Simbat tuzlu yer fıstığı bin gram yüz on dokuz buçuk T L. Simbat soslu karışık kuru yemiş yetmiş dokuz elli. Züber'den nohut cipsi otuz iki buçuk T L. Star Cracks patlamış mısır ikili paket yirmi üç buçuk T L. Uno pasta keki üç yüz yirmi gram altmış dokuz T L'ye geliyor. Doktor Oetker'den krem şanti ve pudra şekeri paketi altmış dokuz buçuk T L. Doktor Oetker'den Dark Kakao kırk iki buçuk T L. Pesotti'den hazır profiterol topları otuz yedi elli. Eti Etimek üçlü paket yetmiş beş T L. Çikolata kabı otuz iki virgül elli T L. Antabella'dan Antep fıstığı kreması iki yüz gram yüz altmış beş T L. Yaşam kadayıf iki yüz gram yirmi yedi buçuk T L. Maristella'dan puf börek kırk dokuz buçuk T L. Gesaç tahin ve üzüm pekmezi paketi yetmiş dokuz buçuk T L. Doktor Oetker'den meyveli sos on yedi buçuk T L. Doktor Oetker'den zencefilli tarçınlı kurabiye elli dokuz T L. Burcu salata çeşitleri yüz elli gram kırk yedi buçuk T L. Makaroma'dan makarna şişleri beş yüz gram on dokuz virgül yetmiş beş T L. Burcu sos çeşitleri yirmi yedi virgül elli T L. Mezzet'ten meze çeşitleri yirmi dokuz buçuk T L. Jacobs'tan çözünebilir kahve yüz beş T L. Ofçay Rize siyah çay bir kilogram yüz on dokuz T L. Kahve Dünyası Türk kahvesi ve draje seti yüz on dört buçuk T L. Burcu makarna sosu çeşitleri yirmi beş T L. Jacobs'tan kahve çeşitleri kırk beş T L.
Makaroma'dan lazanya altmış dokuz virgül elli T L. Protein Ocean protein tozu altı yüz doksan dokuz T L. Keyifçe'den Antep fıstığı beş yüz gram iki yüz kırk beş T L. Yurt markasından yaprak sarması otuz yedi buçuk T L. Nestle bin dokuz yüz yirmi yedi sütlü kuvartis çikolata otuz dokuz buçuk T L. Greenwood'dan yirmili bitki çayı ve yeşil çayı çeşitleri yirmi iki buçuk T L. Greenwood'dan ıhlamur ve kış çayı çeşitleri altmış dokuz buçuk T L. Yeni Kavaklıdere şalgam suyu üç litre kırk dokuz buçuk T L. Kınık aromalı maden suyu çeşitleri altılı otuz dokuz buçuk T L. Orvega'dan kara buğday cipsi on dokuz buçuk T L. Çerezle muhabbet mısır çerezi on sekiz buçuk T L. Doktor Oetker'den pastacı kreması on dokuz buçuk T L. Makaroma'dan makarna yirmi yedi buçuk T L. Enerjia'dan efervesan tablet elli beş T L. Ocean kolajen protein üç yüz doksan dokuz T L. Limi aromalı içecek çeşitleri otuz altı virgül elli T L. Merci stik çikolata çeşitleri yüz yirmi dokuz T L. Performans şekersiz multivitaminli içecek yirmi altı buçuk T L. Patates sırtıklı patates cipsi yirmi yedi buçuk T L. Parti mısır cipsi taco yirmi dört buçuk T L. Doktor Oetker'den pembe pudra şekeri on altı buçuk T L. Ülker yüzde elli dört bitter çikolata seksen dokuz T L. Dimes Cool Mix çeşitleri yirmi dokuz buçuk T L. Evet, aktüel ürünleri beraber inceledik. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.